Sevgili öğrenciler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuncay Doğruyol, bir video ile daha karşınızdayım. AYT Genel Tekrar serisinin arkadaşlar 7. konusu yani dizilerle bugün yolumuza devam edeceğiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Arkadaşlar diziler öncesinde toplam sembol denen bir konumuz var. Detaylı bir soru gelmiyor bundan ama diziler içerisinde bazı soru kalıplarının içerisinde bu kurallar veriliyor. Ondan dolayı ilk önce toplam sembolün kurallarıyla başlayacağız. Arkadaşlar şu kavramda alta yazılan sayıya kısaca indis denir. Yani birden başla n'e kadar git demektir. Bakın 1 koyun A1, 2 koyun A2 nokta nokta nokta. En son n yazdığınız zaman kısaca tanımı birden n'e kadar olan sayıların toplamı anlamına gelir. Arkadaşlar burada belli başlı formüllerimiz var. K eşittir 1'den n'e kadar yani 1 artı 2 artı 3 artı şeklinde giden ifadeler n çarpı n artı 1 bölü 2 şeklindeydi. Biz bunları TYT matematiğinden temel kavramlar kısmından biliyoruz. Özellikle şu ilk 3 formül yani 1'den n'e kadar olanlar işte 2, 4, 6 diye gidip çifter şeklinde n çarpı n artı 1'di ya da 1, 3, 5 şeklinde tek sayıların toplamında n kare olarak biliyorduk arkadaşlar. Bu AYT kısmında ise ekstradan diğer formüller devreye giriyor. Ne olur ne olmaz diye ben hepsini size şöyle yazmaya çalıştım arkadaşlar. Bakın 4 nolu formül nedir? Karelerin toplamı, küplerin toplamı veya rasyonel olarak şu ifadenin toplamı. Bunu zaten diziler kısmı içerisinde geometri dizi kısmında arkadaşlar ilk n terim toplamında da tekrar karşımıza çıkacak. Kısaca formüller bunlar. Şimdi bunların uygulanışları nasıldır? Onlar üzerinde biraz yoğunlaşmadan önce hemen özelliklerine bir göz atalım. Şimdi burada k eşittir 1'den n'e kadar c dediğimiz zaman c burada arkadaşlar sabit bir sayı. Yani k olsaydı yerine yazardık. Şimdi k yerine 1 yazacağız ama yok k. O zaman direkt c çıkar. 2 yazacağım ama k yok, o yüzden c olur. Yani c, c, c şeklinde n tane olduğu için kısaca bu ifade n çarpı c şeklinde ifade edilir. Hem k'ya bağlı bir ifade var hem sabit sayı varsa arkadaşlar c sabit sayısı bakın başa çarpı olarak geçebilir. Toplam ve çıkarım varsa bunları da arkadaşlar ayrı ayrı yazabiliriz. Kısaca özellikleri bunlar. Şimdi örnek üzerinde bunu görmeye çalışalım şöyle. Evet, ilk örneğimizde bakın isteyen bunu k eşittir 1, k eşittir 2 şeklinde yazabilir. İsteyen de şu 3 önce başa alır. K eşittir 1'den 10'a kadar k şeklinde ifade edersiniz. Arkadaşlar buranın anlamı, şu 3'e dokunmayın. Şuranın anlamı 1'den 10'a kadar olan sayıları toplayın anlamına gelir.
Bunda az önce söyledik, n çarpı n artı 1 bölü 2'dir bunun formülü. N çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Gerekli sadeleştirmeleri yapın. Bakın şurası 5 oldu. Yani cevap 3 çarpı 55'ten 165 şeklinde olur. Yani bu konu baş başına gelmez. Dediğim gibi paraboller içerisinde sorulabilir. Ne bileyim diziler içerisinde sorulabilir. Mesela şu soruda olduğu gibi baş başına bir parabol sorusudur ama az da olsa adamlar bakın burada ne yapmışlar? Toplam sembolü kavramının atmışlar. Öncelikle parabolleri bir hatırlayın arkadaşlar. Şunun denklemini kurmamız lazım. Bunun gördüğünüz gibi tepe noktası belli. Verilmiş 2'ye 0 şeklinde. Tepe noktası belli olan parabol denklemimiz neydi? Onu bir hatırlamaya çalışın bakalım. A çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k'dır. R'si k'sı belli, koy yerine a çarpı x eksi 2'nin parantez karesi artı 0 şeklindedir. Bilinmeyen burada bir a var. A'yı nereden bulacağız gördüğünüz gibi 0'a 4 noktasından bulunur. Koyalım 4 eşittir a çarpı 0'ı koyduk yani 4. Yani a buradan arkadaşlar 1 şeklinde çıkar. Bu biri kulağından tut, hop burada yerine koy. Yani aradığımız parabolün denklemi x eksi 2'nin parantez karesi şeklindedir. Bizden istenen nedir arkadaşlar? Şunun kelime anlamı neydi az önce söyledik. 1'den 3'e kadar olan sayıları topla. Koy yerine F1, F2, F3 şeklinde. Yani bize bunları toplayın diyor. O zaman yerine koyalım. 1'i yerine koyduğunuz zaman eksi 1'in karesi gelir. 2 yerine koyduğunuz 0'ın karesi gelir. 3 yerine koyduğunuz anda 1'in karesi gelir. Demek ki cevap arkadaşlar 2'ymiş. Gayet sade bir soru. Parabol içerisinde ama gelebilir. Evet. 3 nolu sorumuza geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, 3 nolu soruda fazla böyle bir bilinmeyen var. Böyle kafa karıştırıcı gibi sorulmuşlar ama eski yıllarda ÖSYM tarafından sorulmuş sorulardan biri. Şöyle anlatalım bunu. Bunun değişkeni bakın az önce K idi. Şimdi i'ye bağlı vermiş. Aman aman karma sayılardaki i'lerle karıştırmayın. Karmaşık olduğunu ifade etmesi için sorunun girişinde i kare eşittir eksi 1 diye belirtmesi gerekir. Bu rastgele bir sembol olarak ifade edilmiş. Şimdi biz bunları ayrı ayrı yazabiliriz arkadaşlar. Yani şu kısım için konuşuyorum. Yani i eşittir 1'den n'e kadar bu ifade yi artı şu ifadede bakın sabit sayı olduğu için bununla bu çarpılır demiştim az önce. N kere 1'de direkt n olarak yazılır. Buradan da n artı 1 şeklinde ifade edilir. Şu n'ler birbirini bakın götürür. Demek ki i eşittir 1'den n'e kadar yi ifadesi 1 olarak karşımıza çıktı. Bu bir kenarda kalsın şöyle. Şimdi gelelim sorunun şu ikinci verilen bilgi kısmına. Arkadaşlar bunu böyle dağıttığınız zaman bu ne hale gelir? I eşittir 1'den n'e kadar x, i, y, i olur. Daha sonra bunları ayrı ayrı yazabiliyoruz. Alfa'da bakın bir reel sayıymış, yani sabit bir sayıymış. Alfayı dışarıya alırsınız. I eşittir 1'den n'e kadar y, i eşittir 0 şeklinde yazılır. Arkadaşlar şu kısmı Şimdi bulduk beraber. Bakın 1. O zaman bu eksi alfayı karşıya şutlarsanız aradığımız i eşittir 1'den n'e kadar yi xi çarpı yi ifadesi artı alfa yapar. Bize zaten bunu istemiş. Reel sayı olarak cevabı alfa cinsinden vermiş. <clears throat> Evet, şöyle bir sorumuz var bakalım. Burada bunları tek tek parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok uzar. Şöyle yapalım. Aynı polinomlarda olduğu gibi bakın a artı b artı c istemiş bizden. Burada n yerine ne yazarsanız şurada arkadaşlar a artı b artı c çıkar diye düşünmeniz çözümü en kısa yoldan size ulaştırır. Yani n yerine arkadaşlar 1 yazarsak o zaman soru şu hale gelir. K eşittir 1'den 3'e kadar 2k eksi 1 eşittir. Gördüğünüz gibi a artı b artı c şeklinde gelmiş oldu. K yerine 1 koyun işte ne oldu burası? 1. 2 koyun ne oldu? 3. En son 3'e kadar diyor. 3 koyun 5. A artı B artı C. Yani aradığımız cevap buradan 9 geliyormuş. Evet. Şöyle ikinci, üçüncü derece denklemlerle ilgili de toplam sembolü de gelebilir. Yani şunun arkadaşlar kelime anlamı nedir dedik şuranın. X1 artı x2 artı x3. Bize bunu soruyor. Neydi? Kökler toplamı kaçıncı dereceden denklem olursa olsun neydi? En büyüğünün bir öncekine bölümü eksi b bölü a şeklindeydi. O yüzden cevap buradan eksi b bölü a şeklinde olursa cevap 3 olur. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bize 9. terim bu 9 indis demektir arkadaşlar. Yani x9 demek bunun 9'un terimini bul anlamına gelir. Şimdi öncelikle n eşittir 9 için diyorum. 9 sorduğu için. Yani soru şu hale geliyor. K eşittir 1'den 9'a kadar xk eşittir 9'un karesi direkt 81'de yazdım. Bunu açık şeklinde bir yazın. Yani nedir? 1 çarpı x1 artı 2 çarpı x2 artı nokta nokta nokta. En son ise 9 yazmamızı istemiş. 9 çarpı x9 eşittir 81'miş. Bu tarz sorularda arkadaşlar tarafları çıkarma yapacağız. O yüzden bir kendisini yazın, bir de öncesini, bir öncesini yazın. Ki öncesine kadar olan sayıların çıkarımını yapacağız. 1'den 8'e kadar buradan k çarpı xk yine eşittir. 8'in karesi direkt 64 diye yazdım. Bunun kelime anlamı nedir? İşte 1 çarpı x1, 2 çarpı işte x2 artı nokta noktanın en son 8 çarpı x8 anlamına gelir. Bu da 64'müş. Bakın arkadaşlar şunları taraflara çıkardığımız zaman bakın bunlar gidiyor. 9'dan önce ne var şurada? Bak 8 çarpı x8 var. Yani bunlar da gider. Kala kala şurada bir tek bu kalır. 9 çarpı x9 kalır. Çıkarım bundan da bunu arkadaşlar 17 yapar. Bizden istenen cevap x9 yani 9. terimde. Cevap 17 bölü 9 şeklinde çıkar.
Bunlarla ilgili arkadaşlar birkaç tane yıldızlı soru çözüp bu konumuzu bitirmiş olalım. Şöyle bakın bir yazalım, terimlerin ne geldiğini bir görmeye çalışalım. K yerine burada 1 yazdığınız zaman ne olur arkadaşlar? Eksi 1 yapar. 2 yazdığım zaman işte 2'nin karesi olacak. 3 yazdığım zaman eksi 3'ün karesi olacak. 4 yazdığım zaman işte 4'ün karesi oldu. 5 yazdım, eksi 5'in karesi oldu. Böyle böyle gidiyor. En son 99'u yazdığınız zaman arkadaşlar eksi ne oluyor? 99'un karesi geldi. Şimdi burada görmeniz gereken şey şu. Yani tek tek bu işlemleri yaparsanız sizi bıktırır. Şu eksi 1'e dokunmayın. Bakın şuraya iki kare farkından yazın. Yani 2 eksi 3, 2 artı 3 şeklinde yazılabilir. Aynı şekilde bakın şurasına 4 eksi 5, 4 artı 5 şeklinde yazılabilir. Nokta nokta nokta. Tabi bunun öncesinde ne var arkadaşlar? 98'in karesi var. Şu kısmı da nasıl yazabiliriz? 98'in eksi 99, bir de 98'e 99 şeklinde iki kare farkından bunlar yazılır. Şimdi bakın şurada hep eksi 1, eksi 1, eksi 1 şeklinde geliyor. Buna yine dokunmayın. Bakın şu eksiyi içeriye dağıtın. Eksi 2, eksi 3. Eksi içeriye dağıtın. Bakın eksi 4, eksi 5 şeklinde. Şu eksi içeriye dağıtın. Eksi 98, eksi 99 şeklinde gelir. Yani arkadaşlar şurada ne var? Gördüğünüz gibi eksi parantezini aldığınız zaman birden n'e kadar olan sayıların toplamı mevcut. 99'a kadar. O zaman buradan cevap ne gelir? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülüne göre şunları sadeleştirirseniz 50, cevap eksi 4950 şeklinde çıkar arkadaşlar. Evet, bu konu dediğimiz gibi her konu içine girebilir. Trigonun içine de girebilir. Bakın şöyle bir soru. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı yine yazmamız gerekiyor. K yerine arkadaşlar 1 yazdığımız zaman buradan ne geliyor? Sin 90 geldi. Artı 2 yazdığımız zaman sin 180 geldi. İşte 3 yazdığımız zaman sinüs 270 geldi. 4 yazdığımız zaman da sinüs 360 geldi. Bu şekilde gidiyor. En son işte 198 yazacağız. Sinüs 198 pi bölü 2 şeklinde. Tabi burada belli bir kural yakalamamız gerekiyor. Nedir görelim. Şu kaç? 1. Burası neydi arkadaşlar? 0. Şurası eksi 1. Burası da 0. Bakın aynı karma sayılarda olduğu gibi 4'te 1 bunlar ne yaptı arkadaşlar? Sıfırladı. Ha demek ki şu 198'e kadar terim var. 198'i 4'e bölmem gerekiyormuş. Yani dörtlü gruplar halinde bu hep böyle sıfırlayacakmış.
4'e bölersek kaç kalır arkadaşlar? Son iki rakamı 96 olsa tam bölünür. Demek ki 2 kalıyormuş. Yani bu sorunun cevabını baştan 2 tane, yani sondan 2 tane terim kalıyor. O başa döndüğü için baştan 2 tane terim anlamına gelir. Dolayısıyla 1 artı 0'dan cevabımız buradan 1 geliyormuş. Bu da güzel bir sorudur. Yani trigo ile ilgili gelebilecek sorulardan biri. Arkadaşlar şöyle TYT matematiğe atılabilir içine. Yani faktöriyelle ilgili kısımlar. Şimdi burada 1, 2, 29'a kadar yazdığın zaman götürecek bir şey yok. Yani şu toplam sembolü olduğu için araya bir tane eksi işareti atmamız lazım. O yüzden sorunun şu kısmı buna benzesin diye bir artı 1 eksi 1 şeklinde terim ekleyip çıkarma yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu bir parçalamaya çalışın. Yani n eşittir 1'den 29'a kadar n artı 1 bölü n artı 1 birinci parçası bu. Sonra eksi 1 bölü n artı 1 faktöriyellerini unutmayalım. Şöyle yazılmış olur. Şimdi bakın şu kısım için konuşuyorum. Nedir burası? N artı 1 bölü n artı 1 bir azalt n faktöriyel. Yani şunlar gitti. Aslında sorunun orijinal hali şöyleymiş. N eşittir 1'den 29'a kadar 1 bölü n faktöriyel 1 bölü n artı 1 faktöriyel şeklindeymiş. Öğrenci uğraşsın diye soruyu şu hale getirmişler. Yani arkadaşlar burada 1 yerine yazdığımız zaman 1 eksi ne geliyor? İşte 1 bölü 2 faktöriyel. 2 yazdığınız zaman 1 bölü 2 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel nokta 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 en son 29 yerine yazınca 29 faktöriyel 30 faktöriyel şeklinde olur. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman bakın çaprazdan bunların hepsi gidiyor. Cevabı şıklara yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da 1 bölü 30 faktöriyel kaldı. Cevabımız bu şekilde yazılmış. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili en son ÖSYM'nin sorduğu sorulardan birini de yapalım. O sene gelen zor sorulardan biri. Eski soru ama olsun, konunun anlaşılması açısından son olarak da bunu çözmüş olayım. 2008 ÖSS'de gelmiş sorulardan biri. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şurayı yok etmek için bir önceki soruda da bakın artı 1 eksi 1 eklemiştim. Gördüğünüz gibi şurada götürmesi için. Burada bir şekilde bir şey çıkaracağız ki araya eksi girsin de birbirini götürsün. O zaman şöyle yapalım. Şu kısma arkadaşlar, şu kısma n artı k faktöriyeli ekleyip çıkardım. Bu şekilde. Tamam. Şimdi buradan ne oldu? Görelim. Görelim. Yani bir düzenleme yapacağız. Bakın şu kısım için ne yapmamız lazım? Onu bir görelim. N faktöriyel var sorunun başında. Ona dokunmuyoruz. Artı k eşittir 0'dan 8'e kadar. Şurada arkadaşlar ne parantezini alabiliriz? N artı k faktöriyel parantezini aldığımız zaman burada ne kalıyor? Bakın n artı k kaldı. Önde de burada ne var arkadaşlar? Gizli bir 1 var. Öyle değil mi?
Evet, orayı da nasıl yazabiliriz o zaman? N artı k artı 1 şeklinde yazılır. Tabi devamında bir de n artı k faktöriyel var. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın şurası neye benziyor? Dikkat edin. Buyken bir azalmış. Mesela buraya ben 10 faktöriyel desem ne dersiniz? 10 çarpı bir azaltın 9 faktöriyel. Değil mi? O zaman burayı n artı k artı 1 faktöriyel diye yazabiliriz. Bak bunu böyle yazdığınızı düşünün. İlk başta böyle verseler bunu yazarsınız, bir azaltırsınız. Onu anlatmak istedim orada. N artı k faktöriyel. Amacımız neydi? Araya bir tane eksi atabilmekti. Attık işte. Şimdi devam edelim. Şu n faktöriyel dursun. Demek ki bir yerde götürecek. Bu yüzden vermişler bunu. Gereksiz gibi görülüyor ama götürecek muhakkak. K yerine 0 verdiğimiz zaman n artı 1 faktöriyel. K yerine 0 n faktöriyel. 8'e kadar gideceğiz işte. 1 yazdığımız zaman n artı 2 faktöriyel. Eksi n artı 1 faktöriyel. Nokta nokta nokta. En son 8'i yerine yazdığınız zaman n artı 9 faktöriyel eksi n artı 8 faktöriyel şeklinde olur şu kısım için. Bunları taraf tarafa arkadaşlar topladığımız zaman bakın çaprazdan bunların hepsi gitti. Ne kaldı? N artı 9 faktöriyel eksi n faktöriyel kaldı. Şu kısımda n faktöriyel şeklindedir. Adamlar bunu niye vermişler? Bunda bu birbirini götürsün diye. Yani aradığımız cevap şıklara n artı 9 faktöriyel şeklinde arkadaşlar verilmiş. Evet, diziler öncesinde toplam sembolün özellikleri ve çözülmesi gereken örnekler bu şekilde. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.